Kanal yönetimi uzaktan sınıf eğitimine kurumların dağıtım kanallarını yöneten, toptan veya perakende satış yapan bayi ağlarını veya belli bölgeleri yöneten bayi ve bölge müdürleri katılmalı. Kanal yönetici adayları, çözüm ortakları ile müşterilere hizmet veren bölümlerin yöneticileri bu eğitimden fayda sağlayabilirler. Peki ne öğrenecekler bu eğitimde? Kurumların hangi çözüm ortaklarını, hangi bölgeler veya çözümler hangi kriterlere göre seçeceklerini, bayilerin ürün veya coğrafi bölge olarak mı örgütlenmelerini, stratejilerini, bayi destek programlarının nasıl yapılması gerektiğini, doğru bayi ve kanal ortağının nasıl seçileceğini ve dönem bazlı nasıl değerlendirileceğini bu çalışmada detaylı bir şekilde öğrenecekler. Evet, 45 dakikalık 8 modül, yani 2 tam günden oluşuyor bu eğitim. Tabii eğitim öncesi ödevler de vereceğiz ve çalışmalarda çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Katılmanızı bekliyoruz.